Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Türkiye son yıllarda sağlık turizminde öne çıkan bir merkez haline geldi. Zirkonyum diş kaplamaları ise yurt dışından gelen hastaların en çok tercih ettiği uygulamalar arasında yer alıyor. Peki zirkonyum kaplamayı diğer yöntemlerden farklı kılan nedir ve bu uygulama nasıl yapılıyor?
Doğada bulunan bir element, güçlü bir element, şeffaf bir element ve uzun yıllar ağızda kalınabilen bir element. Özellikle şeffaflığı, sağlamlığı yüzünden diş hekimliğinde tercih ediliyor. Zirkonyum kaplama yaptırmak ağrılı bir süreç değildir. Sadece anestezi altında dişler kesilip sonradan da geçici kaplamaları takıldığı için böyle bir ağrılı süreç yaşanmaz. Diş estetiğinde zirkonyumun avantajları parlak olması, renkleri yansıtması, doğal görünmesi ve en güzel şey de zaten insanı hayata bağlayan tebessümü çok iyi yansıtması. Bu en büyük avantajlar diye algılıyorum ben. Bir de sağlam olması ömrü uzatıyor. 10-15 yıl hasta ağzına gayet rahatlıkla kalabiliyor. Bu da hastaya bir güven sağlıyor.
Son yıllarda yurt dışından pek çok hasta kaliteli hizmet ve başarılı sonuçları nedeniyle bu uygulama için Türkiye'yi tercih ediyor.
Türkiye'mizin tercih edilme sebebi, Türkiye'miz bir cennet. Cennette o kadar güzel gezilecek yerler var ki hem o güzel yerleri görüyorlar hem diş tedavilerini yaptırıyorlar. Önemli olan bir de en önemli şey, hekimlerimiz gerçekten çok iyi. Hekimlerimiz iyi ve yurt dışında gerçekten hekime ulaşmak bile problem, randevu almak bile problem. Özellikle diş hekimliği konusunda her yerden rahatlıkla uzman ellerden hizmetlerinizi alabiliyorsunuz, tatilinizi yapıyorsunuz, güneşin tadını çıkarıyorsunuz, yeri geliyor tarih yerlerin tadını çıkarıyorsunuz. Ya gelen hastalar Artemis Tapınağı'nı görebiliyor. İstanbul'un tüm tarihi dokusunu dolaşabiliyor. İzmir'in tüm tarihi dokusunu dolaşabiliyor. Gelen bu turistler veya hasta diyelim bunlara, bu bir hafta 10 günlük süreç içerisinde tedavileri bitiyor. Etrafı görmüş oluyorlar. Tarihi dokuya dokunmuş oluyorlar. En önemlisi de diş tedavilerini tamamlayıp mutlu gülen bir yüzle ülkelerine dönüyorlar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.